Herkese merhaba. Sonunda bu hafta programımızın formatına uygun bir yayın yapacağız. Evet, programımızın formatı neydi? Kısaca bir hatırlatalım. O hafta izlediğimiz maçlarda veya maçta maçın kısa bir analizini yapıp o maçta gözümüze çarpan oyuncuların hakkında bilgiler verip analizlerini yapacaktık. Evet, gelsin ilk maçımız. İkinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden 37 puanlı Bucaspor ve 34 puanlı Van Spor. Ligin ikinci yarısının ilk karşılaşması diyebiliriz. Evet, Van Spor ve Bucaspor hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak gerekirse Van Spor ligin ikinci devresine hoca değişikliğiyle gitti. Eski hocalarından Ümit Bozkurt hocamızı takım başına getirdiler. Zaten güçlü bir kadrosu vardı Vanspor'un. Şimdi devre arasında yapacakları takviyelerle daha da güçlü bir kadro oluşturmaya çalışıp bir üst lige çıkma hedefiyle mücadele ediyorlar. Hatta ve hatta çok güzel de ve iyi de bir transfer yaptılar. Bodrumspor'dan Muhammed Gönül Açar'ı aldılar. Ve Arnavutköy'den bu ligin en iyi oyuncularından biri olan Metincan Cici'yi kadrolarına kattılar. Santrafor bölgelerinde Bertu Bayar'la yolları ayırdıktan sonra Ozan Papaker'le anlaştılar diye duyumlar çıkmıştı. Hatta duyum da değil, anlaşmışlardı da daha sonrasında bugün aldığımız haberler doğrultusunda işte Ozan Papaker farklı bir şeyler söylemiş, Van Spor Kulübü farklı bir şeyler söylemiş. O transferde yapmış. Oralara çok fazla girmeyelim. Bucaspor'a gelecek olursak Bucaspor sezona çok iddialı bir kadroyla giriş yaptı. Aslında fena da gitmediler, iyi de gittiler. Ve ligin ilk yarısı bittiğinde takımda bir problem yaşanmaya başladı. O problem neydi? Ya takımın satışı söz konusuydu, devredilmesi falan söz konusuyken ödemelerde de muhtemelen bir sıkıntılar yaşandı. İlk 11'de oynayan, yani ilk 11'e müthiş bir katkısı olan 11 oyuncu takımdan ayrıldı. Kimler var bunların içinde dersek İlhan Debe, Taşkın Çalış, Kaleci Kıvanç, Berke Bıyık gibi önemli oyuncularını kaybettiler. Şimdi bu devir ve satışta söz konusu olan satış iptal olunca Cihan Başkan kimse korkmasın dedi. Ben takımın başındayım dedi. Tekrardan dedi takviyelerimizi yapıp gençlerle tecrübeli oyuncuları harmanlayıp üst lige oynamaya devam edeceğiz diyor ama tabii ben beni bilenler bilir. Devre arası çok transfere her zaman karşıyımdır. Takımın genetiğiyle çok fazla oynamamak gerekir diye düşünüyorum. <laughs> Yani Bucaspor'da o kadar çok eksik vardı ki şöyle düşünün. Maçın esame listesine baktığımızda yedeklerde sadece 4 oyuncu var. Biri kaleci, geriye kaldı 3 oyuncu. Sadece 4 oyuncuyla çıkabildiler. Onlar da bu hafta içinde yapacağı takviyelerle muhtemelen yine bir iddialı kadro kuracaklar. Maçın genelini yorumlayacak olursak Haliyle güçlü bir kadroya sahip olan Vanspor şimdi yeni takviyelerle daha da güçlenecekler. Haliyle Bucaspor'a karşı çok daha baskılı bir oyun oynadılar. Yani şöyle komple en baştan böyle bir özetlemek gerekirse bu Vanspor bastırdı, Bucaspor savunma yapmak zorunda kaldı. Yani bu durumda Bucaspor'da genç oyuncularla aslında baktığım zaman iyi de direndiler. Gol ta 86'larda 87'lerde geldi. Esame listesi TFF'de 89 gözüküyor ama işte tabii penaltı pozisyonu 86'da oldu. Onun hazırlığı ıvır zıvır 89'da golü buldular. Bucaspor'un da 17 maçlık yenilmezlik serisi bu maçta yine son buldu. İşin ilginç tarafı Bucaspor'un toplamda 2 mağlubiyeti var bu sezon. İkisi de Vanspor'a karşı. Evet, bu maçta dikkatimizi çeken oyuncular kimler diyecek olursak, bu arada sivitlerimiz de 10 numara olmuş. Herkes Ayakta ekibine çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir sivit yaptırmışlar. Sloganımız seviyoruz bu oyunu. Evet. Beni de büyük bir dertten kurtardınız aslında. Bu hafta ne giyeceğim, bu hafta ne giysem daha iyi olur falan filan. Ondan da kurtulmuş olduk. Ben kalitesi malitesini de çok beğendim yani. Belli mi olur belki önümüzdeki senelerde buralarda sponsorlar olur. Bir bakmışsınız Brezilya Ligi gibi her yerinde sponsor var. <laughs> Bu maçta dikkatimizi çeken oyuncular kimler oldu diyecek olursak Vanspor'dan 21 yaşındaki santrafor Bahattin Berke Demircan, stoperde 26 yaşındaki Furkan Saki, Bucaspor'dan ise 21 yaşındaki stoper Emre Erdem, 17 yaşındaki santrafor Arda Usluoğlu oldu. Peki biz hangi isim üstünde duracağız diyecek olursanız Vanspor'un 21 yaşındaki santraforu Bahattin Berke Demircan. Tuzla Spor altyapısından yetişen Bahattin Berke Demircan Karagümrük'e transfer oluyor. Berke geçen sezon Ispartaspor'a kiralanıyor. Ispartaspor'da 32 maç oynuyor. Bu 32 maçın 27'sinde ilk 11 oynuyor ve 9 gol ataraktan takımına muazzam bir katkı sağlıyor. Bu sezonda Vanspor'a kiralanıyor Berke. 18 maçın 8'inde ilk 11 oynuyor ve henüz gol atamıyor. Evet, gol atamamış olan santrafor oyuncusunu beğendik. Tuhaf değil mi? Herkesin tuhafına göre adamın golü yok, bu adamın neyini beğeniyorsunuz diyenler muhakkak ki olur. Peki ben bu Berke'de ne gördüm de neyi beğendim? Berke aslında tam bir pivot santrafor değil. Yani bir pivot santrafor gibi uzun, kalıplı falan filan bir oyuncu değil ama yine de hatırı sayılır bir boyu var, kalıbı var. Sırtı dönük çok iyi top oynayabiliyor. Topu saklayabiliyor, iade yapabiliyor. İadeyi yapıp kaçabiliyor. Yani Türkiye liglerinde pivot santrafor dediğimiz zaman top geldi, indir, pası verdin, tamam görevin bitti kardeşim gibi. Devamını getirsen büyük topçu oluyorsun zaten.
Peki abi daha kafalarda netleşsin diye mesela Berke'nin oyun tarzını kime benzetirsin Türkiye'de bildiğimiz oyunculardan?
Belki ya onu çok düşündüm.
Aslında tahmin ettim böyle bir soru soracağınızı. Ben Berke'yi biraz Necati Ateş'e benzetiyorum. Hani Necati Ateş tarzında oynuyor. Bir de şey vardı, Galatasaray'da Berkant Göktan diye bir oyuncu vardı. Onu söyleyeceğim ama evet, Bayern Münih altyapısından çıkışlı bir oyuncu.
Bayern Münih çıkışlı.
Onu çoğu kişi hatırlayamayabilir diye Necati Ateş'e benzetelim biz Berke'yi.
Anladım.
Berke yani bu sırtı dönüp oynayabilirken topu ayağına da çok yakıştıran bir oyuncu. Topu alıp güzel paslar çıkartabilip oyunu rahatlatabilip topu alıp sürebilen de bir oyuncu. Yani şimdi bu maçta Berke neler yaptı diyecek olursak şöyle bir özetleyelim, bir scouting gözüyle bakıyormuş tarzında.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Hava toplarında da çok etkili bir oyuncu. Hava toplarında etkili, topu ayağına yakıştıran bir oyuncu. Alıp sürüp götürebilen bir oyuncu. Yani bu oyuncu şimdi baktığımız zaman bu sezonda golü yok. Aslında şanssız bir sezon geçiriyor. Ben bu Berke'nin bir Nazilli maçında izlemiştim bu sezon. O Nazilli maçında da mesela bir pozisyonda orta sahanın biraz ilerisinde pası attılar. Berke aldı, sürdü, götürdü. Çok da güzel bir bitiricilikle golü attı ama hakem var ya öyle bir kesti ki oyunu. Offside mı verdi? Arkadaki faulü mü çaldı? Hiçbirimiz anlayamadık. Döndük geldik baktık ki ta arkadaki pozisyonlardan faul vermiş, avantajı oynatmamış. Yani adamı buz gibi golünü yediler. Yani aslında baktığın zaman bu çocuk bir gol atsa o şeyi kıracak yani. Şanssızlığı. Ondan sonrası devam edecek. Aslında şöyle bir şey. Şimdi ben Berke'nin yerinde olmuş olsaydım bu sezonda Van Spor gibi kafayı oynayan bir takıma değil de yine böyle Isparta Spor, Soma bu tarz böyle takımlarda daha çok forma şansı bulabileceği takımlara giderdim ve top oynayabilen takımlarda oynardım. Ha, Van Spor top oynayamıyor mu? Bence güzel de top oynuyorlar. Ama Van Spor kafaya top oynadığı için şimdi Berke bazen forma şansı bulamıyor. Forma şansı bulamıyor. Forma şansı gelince de gol gelmeyince bu sefer stres biniyor oyuncunun üstüne. O yüzden bu şanssızlığı yaşıyor. Yoksa normalde ben Berke'yi gerçekten çok beğendim. Dakika 9'da ceza sahası içerisinde bir pozisyonda Berke yerde kalıyor. Hakem de pozisyona çok yakın. Hakem pozisyonu penaltı olarak değerlendirmiyor.
Orta mı gelecek diye baktım. Güzel bir top kaldırdı. Şimdi ceza alanı içerisinde penaltı mı?
Ha, bana soracak olsanız bana kalırsa da pozisyon penaltı gibi geldi bana. Dakika 9'da penaltı alma ihtimali vardı. Derken dakika 15'te Ahmet Eren soldan Berke'ye iyi bir top çıkartıyor. Berke çok iyi yükseliyor, kafayı vuruyor. Out'a gidiyor. Dakika 23'te kornerden gelen topa Berke yine yükseliyor, kafayı vuruyor. Yine out'a gidiyor.
Bu arada Vanspor da maçın genelini izlediğim zaman sol kanadı çok aktif kullandılar. Ahmet Eren'le Harun Kavaklıdere ortaklığında. Bir de beğendiğimiz stoper Furkan Saki. Abi çok komik bir şey ya. Abi adam 3 tane aynı pası attı. 3 aynı pası da yedi Bucaspor. 3 tane aşırtma bir şekilde savunma arkasına topu saldı. 3 tane aynı pası da yedi Bucaspor. Orada işte dediğim gibi sol kanadı çok kullandı. Ahmet Eren'le Harun Kavaklıdere. Ahmet Eren de bu ligin yani topu alıp götürüp orta açabilen oyuncularındandır. Ahmet Eren bayağı besledi bu maçta Berke'yi. Dakika 41'de Ahmet Eren yine soldan götürdü. İçeriye çok da temiz bir orta açtı. Bizim Berke muazzam yükseldi. Kafayı bir koydu. Top direkten döndü. Dönen topu da Hasan Bilal hemen tamamladı. Top da çizgiden çıkarttılar falan, böyle yine bir muazzam tartışma yaşandı orada.
Geldi Ahmet'ten. Ahmet orta içeri. Kafa gelir mi? Kafa! Direkt dönen top gol!
Bu arada çok ilginç bir bilgidir. Vanspor'un o kalesinde bence bir sorun var. Nazilli maçında da aynısı olmuştu. Ve aynı sağ köşe o direğin dibinde. Yine o pozisyonda tartışmalı. Hem penaltı beklediler hem top çizgiyi geçti diye beklediler. Bu maçta da yine aynı şekilde yine sağ köşe, yine aynı kale, yine direkten dönen top, yine çizgiyi geçti mi geçmedi mi tartışmaları. Hakem tabii yine orada golü vermedi. İkinci yarıya baktığımızda da 57. dakikada Berke o kadar muazzam bir top kontrolü yapıp iki kişiden bir kurtuluyor ki. Yani topu atıyorlar Berke'ye. Berke ayak içine dönüyor. İki kişiyi birden buradan bağlıyor. Devamını getiremiyor. Bir devamını getirebilse muazzam bir gol atmış olacak. Berke'nin yıldızlaştığı pozisyona geliyoruz. Dakika 84'te Bucaspor'dan beğendiğimiz stoper oyuncusu Emre ile bir pozisyona kalıyorlar. Berke alıyor. Hani bahsetmiştik ya, Berke alıp topu sürüp götürebilen de bir oyuncu diye. Topu alıp sürüyor. Orada çalımını atıyor. Emre indiriyor Berke'yi. Penaltıyı kazanıyorlar.
Yerde kalan bir oyuncumuz avantajı oynattı. Ceza sahası içerisinde penaltı!
Penaltıyı da yine ligin ilk maçında da bunlar Bucaspor'u 1-0 yenmişler. O maçta da golü Harun Kavaklıdere atmıştı. Golü yine penaltıyı yine Harun Kavaklıdere'ye kullandırıyorlar ve maçı 1-0 kazanıyorlar. Evet, burada Berke'ye bayağı bir değinmiş olduk. Berke üstüne koyup devam edebilip mental olarak da kendini geliştirebilirse Süper Lig'de görebileceğimiz bir oyuncu olma potansiyelinde bir oyuncu. Şimdi maalesef çok üzülerek söylüyorum. 21 yaşında genç bir oyuncu diyoruz. Yani Türkiye Ligi'nde 21 yaşındaysan genç bir oyuncu gözüyle bakıyorsun. Aslında normalde bunun çoktan çatır çatır top oynaması lazım. Belki aslında daha yeni başlıyor top oynamaya. Geçen sezon Isparta'da oynadı. Bu sezon işte Vanspor'da oynuyor. Kurudum abi, bir su içeyim.
Diğer oyunculardan da bahsedecek olursak şöyle kısaca. Vanspor'un stoperi Furkan Saki. O tabi bu sezon çok fazla maçta görev alamadı. 15 maçta oynamış. Onun da ilk 11'i gözüküyor. Tabi önünde tecrübeli bir stoper var onun, Emre Öztürk gibi. Emre de sol ayaklı iç stoper olduğu için ondan formayı almaya çalışıyor. Ama ben beğendim oyuncuyu. Genellikle sağ ayağını kullanıyor ama çift ayağını da kullanabilen bir oyuncu. Ve bana güven veren bir yapısı vardı. Yani ben şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki sezon 2. ligde kadro kuracağım. Furkan Saki'yi baba stoper yapar mıyım? Yaparım. Ha, baba stoperin yanında oyun kuran bir stoper yapar mıyım? Yaparım abi. 2-3 tane, hatta 3 tane arkaya muazzam top attı. Hani hiç de şey yapmadı, sırıtmadı. Bence iyi bir oyuncu. Bu ligde de çok ekmek yiyebilecek bir oyuncu. Bucaspor'dan baktığımızda stoper Emre Erdem var, 53 numara. O da fizikli yapılı bir oyuncu. Bucaspor bu oyuncunun üstünde durursa buradan da ekmek yiyebilir Bucaspor. Bucaspor'un kültüründe bunlar var. Şöyle söyleyeyim, benim üniversite yıllarında maç takip ettiğim zamanlarda bir Buca Elazığ maçı vardı. İzmir'e gittiğimde orada mesela Bucaspor'u izlediğimde maç bitti. 3 tane oyuncu saydım. Dedim ki bunlar gidici dedim. Transfer. Oyuncuları söyleyeyim. Stoper Efe Halil Özarslan, Salih Uçan, Emre Güral. O üçlüden beni bir tek yanıltan Efe Halil Özarslan oldu. Salih Uçan bugün hala Beşiktaş'ta oynuyor. Emre Güral ligimizde çok iyi işler yaptı. Bucaspor'un altyapıya önem veren, bu gibi şeyleri çıkartan takımdır. Hatta santraforları Arda Usluoğlu. 17 yaşında bu kardeşimiz. U18 milli takımına da çağrılmaya başladı. Aslında bu programda Arda Usluoğlu'nu da anlatmak isterdim de haliyle Van Spor bastırdı. Bucaspor savunma yaptı. Adam 8 numara gibi oynadı. Ama baktığımız zaman bu oyuncu çok aman aman böyle fizikli bir oyuncu değil. Ama bu fizik yapısı zayıf olmasına rağmen bir timingi var hava toplarında. Çoğu hava topunu alıyor bu oyuncu. Tekniği muazzam. Bu oyuncuyu aslında şöyle düşünelim. Top oynama kapasitesi yüksek takımlarda oynarsa bu oyuncu muazzam yetişebilir. Yani Adem Büyük'ün daha iyisi olabilir. Bu kardeşlerimize mesela hani Başkan Cihat Başkan dedi ya, gençlerle tecrübelileri harmanlayacağız diye. Mesela Arda'yı göz ardı etmemeleri lazım. Alternatif santrafor tutarsın ama çoğu maçta da kullanırsın. Mesela Emre Erdem, ben onların yerinde olsam Emre Erdem'e ikinci yarıda formayı veririm. Emre Erdem'le devam ederim. Emre Erdem de sırıtmaz orada. Evet, bu haftalıkta programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yine bana o muazzam cümleyi söylettireceksiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve hatta yorum yapmayı unutmayalım. Haftaya görüşürüz.